Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Need for Speed nasıl indirilir size onu göstereceğim. Şimdi şurada linkleri var abi. Ben size bunları vereceğim. Şöyle bunu kopyalayak. Şöyle kopyala. Şöyle yapıştır. Şimdi bak böyle size bir şey çıkacak. Sağlam indir. Ne? Şimdi bak ne diyor böyle. Ama yine çalışıyor. Ekran e, RAM'imiz bu kadar. Falan şöyle bir görüntüler. Geliniz istediğiniz bir tarafa. Hemen torrent'e, hemen şöyle. Torrent'ten mi indirmek istiyorsunuz? Alta şuraya. Tekrar indirme, hayır. Burada Mega'dan mı indirmek istiyorsunuz? Ben size Mega'dan arkadaşlar tavsiye ederim. E, çünkü arkadaşlar bir yere bastığımızda virüs falan ne diyor lan? Bak da o mesela mevcut değilmiş. Bak şuradan da indirebilirsiniz. Ben çünkü buradan indirdim. Şöyle atan oluştur diyor. İndir deseniz. Şöyle yine de indir. Şurasından bir şey olacak. Hemen tamam iptal et. Hemen yine de indire basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bunu indirdiniz. Bunu oynuyoruz abi. Bunun kilitleri açık değil. Kilitleri de bakayım şöyle indireceğiz. Şöyle gireyiniz. Kızancıklarım. Şimdi şöyle bunu kopyalayak. Lan dur bir ya. Gel. Ha, şöyle kopyala. Şöyle kopyalayak. Şimdi şuraya yapıştır. Şimdi böyle şey arkadaşlar çıkacak size. Bitirilmişse indir. Sakın buraya tıklamayın. Geliniz. Şuraya. Tıkladınız. İndire. Zaten Software diye bir, bir tane şey çıkacak. Tıklıyorsunuz. Ben de indireceğim. Sonra da şöyle yapıyoruz. Geliyorsunuz. Şöyle çalıştır. Dur ben yazayım. Şöyle shift beş up data shift beş up. İşte öyle oluyor. Sonra geliyorsunuz. Sonra ee, şimdi olacağı geliyorsunuz. Sanırım. Heh. Ya dur ya. Dedikten sonra yüzde beş Afrika'ya bırak abi.
Dur ben gireyim. İndirdikten sonra arkadaşlar bakın buralarda böyle yazılar falan çıkacak. Buraya App Data'ya tıklıyorsunuz. Local N F S Ungel U iki. Şöyle benim su hotel var. Şöyle geliyorsunuz. Şunu açıyorsunuz. Açtıktan sonra böyle zaten şu klasörü dur atamadım. Heh, attıkmışık. Böyle ben tekrar şey yaptım. Değiştirdik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve çıkmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.